Bunları nereden buldun?
Senin odanda.
Deniz, ben
Mert, bunu bana neden yapıyorsun? Madem ona karşı bir şeyler hissediyorsun, neden bana açıkça söyleyemiyorsun?
senden başka kimseye karşı bir şey hissetmiyorum.
Peki bunlar ne?
Mektubu sana açıklayabilirim. Ama bu tokayı hayatımda ilk kez görüyorum. Sana yemin ederim.
Gözde'nin tokası bu Mert. Ve nasıl olduysa senin çekmecende duruyordu.
Deniz, lütfen aç şu telefonunu ya. Lütfen. Bak, mektuplardan benim de yeni haberim oldu. Ben Gözde beni hiç aramadı zannediyordum. Meğersem o bana bunları yazmış. Sonra babam hepsini saklamış. Hiçbirini de bana göstermemiş.
Ve sen de bunu öğrenince etkilendin ve aklın karıştı, öyle mi Mert?
Etkilendim. Ama aklım karışmadı. Ben ne istediğimi gayet iyi biliyorum Deniz.
Hani sır yoktu Mert? Hani birbirimize karşı her şeyi açıkça söyleyecektik? Şimdi bana bunu neden yapıyorsun söyler misin?
Deniz, beni de anla. O kadar çok şey üst üste geldi ki. Beni de anla lütfen.
Peki ya bu toka? Bu nasıl girdi çekmecene Mert?
Bak, yemin ederim bilmiyorum. Gözde bizim eve kaç defa geldi. Kendisi odama girip çekmeceme falan koymuş olmalı.
Odana bile girdi demek.
Eğer haberim olsaydı, sence ben buna izin verir miydim acaba?
Mert, ben yoruldum. Ben artık yoruldum. Onunla bir gece geçireceğim diyorsun. Sonra bu mektuplar, bu toka.
Deniz yapma lütfen.
Bana nasıl garanti edebilirsin o gece hiçbir şey olmayacağını? Beni böyle perişan etmeye hiç hakkın yok. Anlıyor musun? Buna hiç hakkın yok. Seni bu kadar severken bana bunu yapmaya hakkın yok.
Deniz, kahvaltı hazır. Hadi aşağı. Denizciğim, ne oldu sana böyle? Bir tanem. Ah canım kızım. Tamam canım.
Son kez soruyorum. Bana yardım edecek misin?
Olmaz, kafam kazan gibi.
İyi. Akşama gecikme. Biliyorsun yemeğe gideceğiz.
Niye üçümüz yemeğe çıkıyoruz hala anlamış değilim.
Enişten seviyor kızım seni. Bak bayram seyran demiyor, yemeğe götürüyor işte.
Doğru. Nişan detaylarını falan konuşuruz. Ne renk giysem acaba?
Allık fırçamı alabilir miyim?
Al canım benim, benim işim bitti zaten. Ben çıkıyorum.
Suna var ya, eğer ben Fuat'la nişanlanırsam, sen de fırıncının gelini olmazsan ben neyim?
O çocuk sana göre değil. Madem seni seviyor, neden başka biriyle sarmaş dolaş geziyor o zaman?
Çok biliyorsun sen Zafer Bey. Gerçi Melih'e de güven olmaz ki. Gidip bir baskın yapalım bakalım. Ne olup bittiğini öğrenmem lazım.
Ah! Ne oluyor ya?
Kusura bakma uyandırdım. Tuvalete gidiyordum ben de.
Ha. Aa. Of, her yerim tutulmuş.
Hani sen odanda ben de salonda yatacaktım.
Ne yapayım, iki büklüm yatıyordun orada. Ben de bir insaniyetlik yapayım dedim.
Yanımda kalmışsın ama.
Bütün gece sayıklayıp durdun, ne yapayım?
Hı. Sen de fırsattan istifade. Ne söylediğimi dinlemek için sabaha kadar tepemde bekledin değil mi?
Allah Allah. Ne dikileceğim ya? Eski sevgiline küfredip durdum bütün gece. İlginç bir şey yoktu yani.
Melih, sen fena tutulmuşsun. Ben uykumu aldım. Sen de yat da dinlen biraz.
Dinleneceğim tabii. Hep sana mı çalışacağız ya? Benim de şarj olmam lazım. Ay.
İyi uykular.
Sağ ol Kızılbam ya.
Hadi güzel kızım. Anlat bana bakalım. Seni kim üzdü bu kadar ha?
Hacer teyze, hayat o kadar ağır geliyor ki. Artık yoruldum, tükendim. Tek bir adım atacak gücüm kalmadı.
Canım kızım benim. Sen daha o kadar gençsin ki. Hayatı tanımıyorsun bile.
Hayatı tanımak için illa acı çekmek mi gerekiyor?
Her şeyin bir bedeli vardır Denizciğim. Hayat öyle zorlu, öyle uzun bir yol ki. O yolda yürürken bazen dikenler batar. Canını acıtır. Ama bazen de böyle yoluna güller serilir. Mis gibi kokar. O dikenlerin acısını unutturuverir.
Peki ya dikenlerin acısı güllerin mutluluğunu gölgelerse?
O hayata nasıl baktığına bağlı meleğim. Hayatın güzel yönlerine bakarsan mutlu olursun. Ama acıların üstesinden gelemezsen mutsuz olursun.
Ya o acıyı başkası veriyorsa?
Hayatta her şey kalıcı değildir güzel kızım. Yangın söner. Geride külleri kalır. Tamam, iz bırakır ama sen küllerden silkelenip ayağa kalkacaksın. Ve mutlu olmaya çalışacaksın. O zaman da hayatı tanımış olacaksın.
Geçecek diyorsun, öyle mi?
Geçecek tabii. Geçecek. İnsan ömrü geçip bitiyor. Acılar nasıl geçmesin? Ha?
İyi ki varsın Hacer teyze.
İyi ki sen de varsın. Güzel kızım benim. Güzel kızım.
Kaç kere aradım ya. Açmadı telefonunu. Baba? Neredesin sen? Sabahtan beri arıyorum açmıyorsun. Meraktan deliye döndüm. Baba?
Annene gittim. Beni yine kovdu.
Baba. Anneme biraz zaman ver. Öğrendiklerini hazmetmesi kolay değil. Hadi ama bırakma kendini böyle.
Her şey çok zor oğlum. Çok zor.
Baba, sen merak etme, her şey düzelecek. Şimdi benim gitmem lazım. Deniz Gözde'nin yazdığı mektupları bulmuş. İşler karıştı. Onun yanına gideceğim.
Hepsi benim yüzümden değil mi? Senin hayatını da kendiminkini de mahvettim.
Baba, yapma böyle konuşma. Hadi bak, sen biraz sakinleş. İlk önce güzel bir duş al, sonra da yatıyor. Tamam? Ben geri döneceğim. Hey, bu arada lütfen içki içme.
Ben çıkıyorum halacığım. Gecikirsen merak etme.
Tamam. Ha Zafer, bana şu gazetenin eklerini verir misin?
Oo Zarife Hanım, bakıyorum da sosyeteyi yakından takip ediyorsunuz.
Ben severim. Öyle kim kiminle, kim ne yapmış. Bunları okumayı çok severim. Ha şu gözlüğümü de ver bana. Hı.
Tamam. Ama bak sadece sosyeteye takılacaksın, Suna ablamı üzmeyeceksin ha.
Tamam, tamam dedik.
İyi hadi ben kaçtım o zaman.
Aa, kaçtık mı? Ne demek o öyle kaçmak filan ayol? Oğlum, doğru dürüst Allah'a ısmarladık denir. Öyle zibidi gibi konuşma bana.
Peki dediğin gibi olsun. Hadi Allah'a ısmarladık halacığım.
Hı, güle güle. Bu da okuyacak da adam olacak başıma. Allah Allah. Aa, bu ne ayol? Ne böyle? Kentin uzaklarında bir yerlerde batan güneş ve gece çöker kalbime. Bir ıssızlıktır şimdi gece. Ama batan güneşin ışıkları senin saçlarını bırakır gökyüzüne. Uzun saçlar savrulur, dağılır gözlerimin önünde. Bu ne böyle? Deli deli yazmışlar. Aman. Öf. Ah, ah, ah. Ayol bu aşk şiiri. Bak sen, bak sen. Abla abla diyor, şiir yazmış Suna'ya. Tabii çocuğun aklını çeldi. Ama ben izin vermem. Evimde yasak aşka izin vermem.
Banu Hanım da bizi unuttu resmen. Ne işi varsa bu kadar.
Alo Pelin, ne haber?
Ben aramasam arayacağınız yok hanımefendi. Deneme sınavından ilk kez süper bir not aldım. Sen beni daha doğru düzgün tebrik etmedin bile.
Aa öyle deme Pelin ya, üzülüyorum.
E tabii sen de haklısın. Ben senin kadar başarılı değilim. Senin kadar kafam da çalışmıyor. Aramazsın tabii.
Pelin şaka yapıyorsun değil mi? Ya çok yoğundum, onun için arayamadım. Lütfen böyle söyleme.
Bu yoğunluğun sebebi Bay F mi acaba? Ozan unutuldu yani.
Ya saçmalama Pelin. Evet, Bay F yapıştı yakama. Ama Ozan'dan sonra kim takar onu?
Vallahi bilemiyorum. Dün Ozan seni görmüş galiba. Fena köpürmüştü.
Üf, biliyorum. Ne dedi sana?
Ne diyecek? Her zamanki gibi Banu benim için bitti dedi.
Hem sen niye okula geldin? Hayır yani oraya kadar geldin de beni niye aramadın?
O müthiş karşılaşmadan sonra hal mi kaldı bende? Ağlaya ağlaya eve döndüm.
E kızım sen de Ozan'ı istiyorsan bir şeyler yap. Öyle ağlamakla filan olmuyor. Film çekimine çağırdım gelmedin. Yemeğe gel diye mesaj attım cevap bile yazmadın.
Ya iyi de Pelin haklısın ama...
Bence sen geç kaldın Banu. Ozan treni çoktan kaçtı. Zahmet etme artık.
Ya Pelin sen de bana moral vereceğin yerde böyle konuşuyorsun. Hem sen niye bana böyle sitem ediyorsun? Senin canın bir şey mi sıkkın?
Melih meselesi yine. Bizim Zafer onu bir kızla görmüş.
Ne var bunda? Pelin. Bana bak, sen Melih'le birlikte misin?
Banu kapatmam lazım. İçeriden çağırıyorlar.
Öyle olsun bakalım Pelin Hanım ama yemedim bilesin. İşim bittikten sonra hemen beni ara bak, bekliyorum. Uf, Pelin ya.
Günaydın İkbal'cim. Erken kalkmışsın, duymadım.
Günaydın canım. Bugün jürideki hocalara sunumum var. Hazırlık yapmam gerekiyor.
Ya bu Metin Hoca'nın jüriden çıkartılmış olmasına hala inanamıyorum. Ya oğlanın babası ne biçim bir adammış kardeşim. Nasıl zorba, cibiliyetsiz herifin teki.
Kimin babasından bahsediyorsunuz?
Melih'in babasından. Metin Hoca Melih'in aleyhine oy kullandı diye adamı işinden etti.
Öyle mi?
Gerçekten inanılır gibi değil. Çok üzücü. Tamam, Metin Hoca'nın ahlaki değerleri zayıftı ama iyi bir akademisyendi. Hakkını teslim etmek lazım.
Evet. Neyse, olan oldu artık. Kim arıyor kızım? Yine oğlanla mı konuşuyorsun sen?
Yok babacığım, görüşmüyoruz biz. Banu aradı ama sonra ararım ben onu.
Sahi Banu nerelerde, uzun zamandır uğramıyor.
Bu aralar biraz meşgul anneciğim ama iyi yani, biz görüşüyoruz.
Sınavı nasıl geçmiş? Sonucu iyi mi?
Babacığım o bir üst sınıfta ya, sonra onun sınavı.
Selam Pelin.
Hoş geldin Mert, geçsene.
Merhabalar.
Hoş geldin Mert.
Merhaba Mert'ciğim.
Hoş bulduk. Özgür yok mu?
Odasında.
Peki ya Deniz?
O da odasında.
Tamam, o zaman ben bir Özgür'e bakayım.
Baban nasıl oldu?
İyi. Aynı işte, devam.
Ne oldu ki Celal amcaya?
Evet, kırmızı güllerden bir demet olsun. 402 numarada kalan Berna Demirhan adına. Bir de şey yazın. Ne zaman istersen yanındayım. Hı hı. Tamam, teşekkür ederim. Gel.
Selam baba, nasılsın?
Gel bakalım otur şöyle.
Hayrola baba, neden çağırdın beni?
Seninle biraz konuşmak istiyorum. Seni uyarmam gerektiğini düşündüm.
Ne oldu ki?
Kaç gündür eve gelmiyorsun. Halandaki yemekten beri eve gelmedin ya. Hayır, nedir senin derdin? Ne yapmak istiyorsun ki?
Baba ben...
Ben senin babanım Ozan. Tamam mı? Biraz laf dinle. Kendine çeki düzen ver oğlum. Bir de tutturdun oyuncu olacağım diye. Hayır, beni niye ciddiye almıyorsun ki?
Baba biraz beni anlamaya çalışsan yani bütün bu tepkin oyuncu olacağım diye mi? Asıl sen beni ciddiye almıyorsun.
Maskara mı olmak istiyorsun? Ha? Şaklaban mı olacaksın? Bunun neresini ciddiye alayım ben? Oyuncu olacakmış. Allah Allah. Aklını başına topla.
Baba, sana inat oyuncu olacağım. Ne dersen de umurumda bile değil. Oyuncu olacağım.
Ozan buraya gel. Ozan buraya gel. Ozan buraya gel.
Deniz odasında mıdır?
Evet abi. Odasından çıkmadı.
Of. Çık hayatımdan artık Gözde. Ya bir de bu mektuplar çıktı başıma ya. Ben en iyisi hemen Deniz'le konuşayım.
Mert dur. Herkes evde. Odasına gidip konuşman şimdi dikkat çeker.
Haklısın aslında. Haklısın. Peki ne yapacağız?
Ben gidip Deniz'i çağırayım. Siz de burada rahat rahat konuşun.
Ya Özgürcan. Çok sağ ol.
Rahat ol. Her şey geçecek. Ben birazdan gelirim.